Günaydın arkadaşlar. Bugün de gene sizlerle karşı karşıyayız. Sizlere iyi pazarlar diliyorum. Ben bugün sizlerle bu beyaz, kırmızı beyaz olan iki renkten yapılan bir model paylaşacağım. Şişim 3 numara. İpim orta kalınlıkta bir ip. Fazla kalın da değil, ince de değil. İpimin ismi Kartopu. Kartopudan yaptım bugün ben bunu. Şimdi sizlerle nasıl yapıldığı, yapılışını paylaşacağım. <clears throat> Bundan neler yapabiliriz? Bu kırmızıların yerine başka renkte koyabiliriz. Büyüttüğümüz zaman atkı mesela, çocuk battaniyesi, her renk, kırmızı, yeşil, mavi, her renkten de koyabiliriz buraya. Tek renkten de, iki renkten de yapabiliriz. Ana şeyi model beyaz oluyor zaten. Bu beyaza da çok güzel yakıştı. Kırmızı beyazım çok güzel oldu burada. 14 imlekten başlayalım. Çocuk yelekleri de olabilir. Atkılar, bereler, battaniyeler, hepsinden de çok güzel yakışacağını düşünüyorum. Şimdi sizlerle yapılışını paylaşalım. İmleklerimiz hep ön yüzünden düz, arkadan tor olarak örülüyor. Hiçbir şeyle yoktur bunun bize. Zorluğu yoktur. Evet, başlayalım şimdi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeniler atıp yorumlar yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. 14 imleği başlayalım. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. Baştan hemen başlıyoruz. Baştaki imleğimi örerek alıyorum ve arka yüzünden bir tor, bir düz. Başa kadar bir tor, bir düz imleklerimizi tamamlayalım.
Bunun altına bu lastiğin çok güzel yakıştığını zannediyorum ben. Bu lastiği de böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi baştaki imleği örerek aldım. Bir tane torumuz vardı. Bunu tor yaptım. Bir düzümüz var. Örmeden alıyorum. Düz imlekleri örmeden alıp tor örüyorum. Ön yüzünden örmeden alıp tor örüyorum. Örmeden alıp ipim arka tarafta hemen tor örüyorum. Düzümü örmeden alıyorum. Toru tor örüyorum. Düzü örmeden alıp toru tor örüyorum. Ve kenar imleğine geldim. Kenar imleğini örmeden aldım. Arka yüzünden bütün imlekleri görüldüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Örmeden aldığımı tor olarak, diğer tor düzü de düz olarak örüyoruz. Bütün imleklerimi görüldüğü gibi örüyorum. Bir tor bir düz. Bu lastik çok güzel duruyor. Hem de açmıyor bu lastik. Şimdi atkıların başlarına da başlıyorlar aynı böyle. Birazcık uç kısmı toplu dursun diye. Ben de böyle bir şey düşünerekten bu modeli de bana sevgili gelinim tavsiye etmişti. Ben de bu modeli yapıyorum. Şimdi lastiğimiz bu kadar. İstediğiniz boyutta büyütebilirsiniz siz. Ben sizlere anlatacağım için bu kadar yaptım. Şimdi sıra sonuna kadar bütün imleklerimi ön yüzünden düz örüyorum.
Kenar imleğimi örmeden aldım. Baştaki imleği örerek alıyorum. Arka yüzünden bir sıra daha bütün imlekleri tor örüyorum. Evet, şimdi rengimizi koyacağız. Kırmızı rengimizi katacağız. Baştaki imleğimi ben de her seferki gibi örerek aldım. Sıra sonuna kadar bütün imleklerimizi ön yüzünden düz örüyorum. Düz olduğu için biraz hızlı geçiyorum. Kusuruma bakmayın. Burada bir farklı bir şey olmadığı için o yüzden hızlı geçtim. Şimdi arka yüzünden baştaki imleğimi örüyorum ve sıra sonuna kadar bütün imleklerimizi tabii ki biraz bol bırakaraktan tor örüyorum. Kırmızı rengimi önden düz, arka tarafından tor örerek sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şimdi tekrar baştaki imleğimi örerek aldım. Yalnız dediğim gibi, her zamanki söylediğim gibi imleklerimizi biraz gevşek bırakırsak örmemiz daha kolay olacak. Ve burada iki tane baştaki imleğimiz, bir de yanındaki imleğimizi iki imlek düz örerekten Burada 3 tane kırmızımız var. Bu ortadaki 3 imleğin ortasındaki gördüğünüz gibi kırmızıyı başladığım sıradan bir tane imlek çıkartıyorum. Biraz uzatıyorum. Bu 3 imleğimi sağ şişime alıyorum. Uzatarak aldığım bu beyazı renk olanı üçünün üstünden atlatıyorum. Ve burada bir tane düzümüz var. Onu beyaz örüyorum. Görüyorsunuz. Şimdi tekrar 2, 3 tane imleğimin kırmızının beyazın bitip kırmızının başladığı yerden bir imlek çıkartıyorum. Biraz uzatıyorum. Soldaki 3 imleğimi sağ şişime alaraktan bu uzattığım beyaz renk olan imleğimi üçünün üstünden atlataraktan bir tane beyaz örüyorum. Şimdi tekrar bu 3 imleğe geldik. Gene aynı beyazın bitişi, kırmızının bu değil, bu değil, bu. Kırmızının başladığı imlek sıradan bir imlek çıkartıyorum. Birazcık uzatıyorum. Ve sol şişimdeki 3 imleği sağ şişime alaraktan bu beyaz aldığım imleği 3 kırmızının üzerinden atlatıyorum. Ay. Burada iki tane kenar imleğim, düz imleğim var. Modelimiz kuruldu arkadaşlar. Şimdi arka yüzünden baştaki imleğimi alarak 3 tane düz ördüm. Bu imleğimi örmeden aldım. Tekrar 3 düz ördüm.
Kırmızıyı ortadakini boş alarak örmeden aldım. 3 tane düzümüz var. Bu torumuz var burada. Buradaki ortadaki imleği örmeden alıyorum. Tekrar 3 tane kenar imleğimle birlikte örüyorum. Tekrar baştaki imleğimi örmeden aldım. Çünkü renk değiştiği için baştakileri örüyorum. Tekrar sıra sonuna kadar bütün imleklerimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz kuruldu gördüğünüz gibi. Modelde yapacağımız tek bunlar. Başka hiçbir değişiklik, imlek falan yok. Sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Bunu arkadan önden 4 sıraya tamamlayacağız. Tekrar kuralım modelimizi de daha anlaşılır bir hal olsun. Beyazdan. Gördüğünüz gibi modelimiz bir şey model yaptık, kurduk. Şimdi bir sıra daha gidip gelelim.
Fark etmişsinizdir. Renk değişimi yaparken baştaki ve sondaki imleğimizi örerek alıyorum. Şimdi beyazımızın son sırasına gidiyorum. Tekrar rengimizi koyacağız. Renk değiştireceğiz. Şimdi burada gene kırmızı yapacağız. Gördüğünüz gibi baştaki imleğimi örerek aldım. Ve bir sıra baştan sona imleklerimizi kırmızı örüyoruz. Çok kolay, çok gördüğünüz gibi çok da güzel bir görünümü var. Arka yüzünden de tekrar imleklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. Tor. Arka yüzünden hepsini tor örüyoruz. Dediğim gibi bu kırmızının yerine başka renkte koyabilirsiniz. Sevdiğiniz ve beğendiğiniz ebruliler de çok güzel yakışıyor bu aralara. Nasıl bir model hoşunuza gidiyorsa o şekilde örersiniz. Kenar imleğimi de örmeden aldım. Baştaki imleğimi örerek alıyorum ve yanında bir tane düz örüyorum. Şimdi tekrar geldik modeli kurmamıza. Kırmızının başladığı, beyaz rengin bittiği yerden 3. imle, ortadaki imleğin 3 imlekten ortadaki imleğin arasından buradan bir tane imlek çıkartıyorum. Biraz uzatıyorum. Bu 3 imleğimi sağ şişime alıyorum sol şişimden.
Ve bu uzatarak aldığım imleği üçünün üstünden atlatıyorum. Bir tane düz örüyorum. Gene söylediğim gibi beyazın bittiği, kırmızının başladığı imlekten ortadaki bu üç imleğin ortasından bir tane imlek çıkartıp uzatıyorum. Bu üç imleği sağ şişime alaraktan sol şişimden uzattığım bu beyaz imleğimi üçünün üstünden atlataraktan devam ediyorum. Tekrar bir imlek burada beyazımız var görüldüğü gibi. Tekrar burada 1 2 3 imleğimiz var. Bu 3 imleğin ortasındakinden beyazın bitişi kırmızının başlanmış olduğu yerden bir imlek çıkartıyorum, uzatarak çekiyorum. Ve bu 3 kırmızı imleğimi sağ şişime alarak da bu uzattığım imleği üçünün üzerinden atlataraktan iki tane beyazımızı örüp sıramızı bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi iki sefer kurmuş olduk. Tekrar baştaki ilmeğimi örerek alıyorum ve sıra sonuna kadar ilmeklerimizi tor örüyoruz. Bu üç kırmızıdan birini beyaz ördüm. Ortadakini boşaldım, örmeden aldım. Tekrar 3 tane beyaz örüyorum. Ve bu ortadaki kırmızıyı örmeden alıyorum. Tekrar 3 tane beyaz örüyorum burada. Tekrar kırmızıyı örmeden alıyorum. İpim benden tarafta. 3 tane beyaz örüp ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi bir sıra daha örelim. Bitti zaten. Gördüğünüz gibi modelimizi iki sefer kurmuş olduk arkadaşlar. Bu son sırayı da baştan sona beyaz örüp modelimizi bitirelim.
Umarım anlamışsınızdır. Anlatımlı bir gösterim olmuştur. Benim amacım sizlerin de öğrenmesi, aynısını sizlerin de yapması. Hep seçerekten, beğenerekten yapıyorum bütün modellerimi. Oldum olası değil. Sizlere yardımcı olabilmek için yapıyorum bunları. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model oldu bu da. Bu ördüğümüz modelimiz. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.